Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Yerli oyunculara ayrı bir önem veren Sarı Lacivertliler, Karagümrük'ten Levent Mercan'ın ardından bir isimle daha anlaşma sağladı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Yeni Asır'ın haberine göre, Sarı Lacivertlilerin ikinci bombası Kenan Karaman olacak. Alınan bilgilere göre bu transferi erken bitirmek isteyen yönetim, Schalke sıfır dörtte forma giyen Kenan Karaman ile prensip anlaşmasına vardı. Karaman'ın transfer edilmesindeki birinci amaç gelecek sezon yabancı sayısının on ikiye düşecek olması ve dolayısıyla yerli rotasyonunun çok önem kazanması. Şu anda Sırp futbolcu Tadic'in rotasyonunda Ryan Kent ve Joshua King var. Ancak ikisi de gelecek sezon büyük ihtimalle kadroda yer almayacak. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Kenan ise Bundesliga A'de Schalke formasıyla iyi bir sezon çıkarıyor. Daha önce bir sezon Beşiktaş'ta oynayan Kenan Karaman'ın bu sezon Schalke performansı göz kamaştırdı. Ligde yirmi yedi maça çıkan Kenan, on iki gol kaydederken yedi de asist katkısı yaptı. Kanarya'nın Kenan transferini bitirdikten sonra başka gurbetçilerle de temas kurmayı planladığı öğrenildi. İki Fener taraftarı, sizce Kenan iyi bir transfer olur mu? Lanterna için çok önemli olduğundan yorumunuzu bırakın ve en son haberlerden haberdar olmak için kanala abone olun.